Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kalanşolarımla açılış yaptım. Kalanşolarım çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyor. Her tarafından boncuk gibi pıtır pıtır tomurcuklar çıkardı. Bazı dallarının uçlarından da yeni tomurcuklarını dizmeye başladı. Diğer kalanşolarım da aynı şekilde yaprakları koyu, sağlıklı, pırıl pırıl olduğunu görüyorsunuz. Bu güzelliğimizle tomurcuklarını göstermeye başardı. Bunun da aynı şekilde bütün dallarının uçlarından minik minik sağlıklı tomurcukları geliyor. Burada da küçük fidemiz var. Fidemiz de sağlıklı. Fidemizin dallarının uçları bu şekilde beyazlaştığında tomurcuklarını dizmeye hazırlaşıyor. Tomurcuklarını çıkarmaya hazırlaşıyor. Kalanşolarımızın bol bol çiçek açması için, yoğun tomurcuklanması için ilk önce sonbaharda serin bir ortamda tutmamız gerekiyor ve bol güneşe ihtiyacı var. Güneşini güzelce aldığında kalanşolarımız pıtır pıtır tomurcuk çıkarıp güzel çiçek açabiliyor. Eğer çiçeğimizi serin bir ortamda tuttuksa da, bol güneş alan bir yere konumlandırdıksa da yine çiçek açmıyorsa arkadaşlar, o zaman toprağı güzel değil. Toprak değişimi yapmanız gerekiyor. Sadece ilkbaharda. İlkbaharda güzelce toprağını değiştireceğiz. Kaliteli, vitaminli toprağa dikeceğiz. O kalanşodan biz sonbaharda bolcasına tomurcuk görüp güzel çiçek açtığını göreceğiz. Evet, bugün ben bu güzelliğimize kür vereceğim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çiçeklerimizin köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Sağlıklı büyümesine ve bol çiçek açmasına sebep oluyor. Özellikle kalanşolarımızın ve diğer bütün çiçeklerimizin kış aylarında en ihtiyacı olan kürlerden biridir. Sağlıklı büyümesi için, yani köklerinin aktifleşmesi için 15-20 gün arayla vermeniz gerekiyor. Kürümüz arkadaşlar organik, sağlıklı çiçeklerimizi güzelleştiren havuç. Havucun içerisinde vitaminleri ben saymasam da siz biliyorsunuz. Çok güzel fayda sağlayan minerallerden zengindi, vitaminlerden daha çok zengindi. İnsan sağlığına ne kadar fayda sağladığı gibi bitkilerimizin de köklerinin aktifleşmesine fayda sağlıyor. Bir orta boy havucu rendeden geçirdim. Bakın bu kadar kaldı. Rendeden geçirdik kabuğu ile birlikte. Bu şekilde rendeden geçirdiğinizde arkadaşlar hemen yapıp verebilirsiniz çiçeklerinize. Eğer doğrayıp suda beklettiğinizde veya havuçlarınızın kabuğunu kullandığınızda da bir gece suda bekletip ertesi günü bütün çiçeklerinize ikram edebilirsiniz. İnanılmaz etki sağlayan ve köklerini aktifleştiren bir gübredir. Çok güzel bir gübredir. Aynı şekilde pancarı da verebilirsiniz. Pancar da inanılmaz fayda sağlıyor.
Burada suyumuz dinlenmiş, her zamanki gibi ılık bir şekilde su kullanacağız ve şimdi bu sudan bir bardak alıyoruz. Kasemizin içerisine dökeceğiz. Bunu güzelce kasemizin içerisinde karıştıracağız. Daha sonra süzmemiz gerekiyor. Posası ile birlikte vermeyeceğiz arkadaşlar. Bu posaları çiçeklerimizin toprağına giderse sineklenme oluyor. Süzmemiz gerekiyor. Süzdükten sonra hiçbir şekilde sineklenme olmuyor toprağınızda ve çiçeklerinizin köklerine yapıştığında bu posaları çiçeklerinizin köklerine zarar vermiş oluyor. Gelişimini durdurmuş oluyor. O yüzden yaptığınız kürleri bu şekilde süzeceğiz. Süzmeniz gerekiyor. Daha sonra da suyunu kullanacağız. Hiçbir şekilde zararı yok. Çiçeklerimizin köklerini aktifleştiren bir gübredir. Hiçbir şekilde çiçeklerinizin toprağına sinekler, böcekler, karıncalar da toplanmıyor. Bakın bu şekilde süzmeniz gerekiyor. Bir bardak alıyoruz. Her çiçeğin saksı ölçüsüne vereceğiz. Ben çiçeklerime 2 bardak vereceğim. Bir bardak bu tarafından döktük. Bir bardak da diğer tarafından dökelim. Evet, bu şekilde her tarafından dökeceğiz ki bütün kökleri yararlanabilsin yaptığımız kürden. Ben hep çiçeklerimi organik olarak, doğal olarak besliyorum. Sizlerle de çeşit çeşit kürler tarifi paylaşıyorum. Çiçeklerinizin sağlıklı büyümesi için, bol bol çiçek açması için köklerini aktifleştiren kürler hangisidir paylaşıyorum. Çiçeklerinizin güzelleşmesi için arkadaşlar organik gübrelerden 10 gün 15 gün arayla vermeniz gerekiyor. Organik gübrelerin bir zararı yok. Aksine çiçeklerinizin köklerinin canlandıkça canlanmasına sebep oluyor. Yapraklarının pırıl pırıl olmasına sebep oluyor. Bu şekilde yapraklarının parlaması için de çiçeklerinizi nemli bir ortam, nemli bir ortam diyerken çok nemli değil de nemli güzelce ayarladığımızda çiçeklerimiz bu şekilde pırıl pırıl oluyor. Balkonda tuttuğumuz çiçeklerimizin yaprakları zaten parlak oluyor. Eğer ev içerisinde peteklerin yanında tutuyorsunuzsa da çiçeklerinizi, bitkilerinizi ve diğer bütün çiçeklerinizi arkadaşlar saksıların kenarına bir kasede su koyun. O su buharlandıkça çiçeklerinizin yapraklarının nemini sağlamış olacaksınız. İhtiyacı olan nemi alacak. Peteklerin yanına su koymamız gerekiyor. Bunu muhakkak yapmamız gerekiyor. Çiçeklerimizin yapraklarında kurumalar, yanmalar, sararıp dökülmeler olmaması için. Evet, bu şekilde güzel kürlerimizi verdik. Güzelleşmesini sağlıyoruz çiçeklerimizin ve çiçeklerimizin arkadaşlar yapraklarından da beslememiz gerekiyor. Yaprakları hastalanmaması için Çiçeklerimizin yapraklarını dezenfekte edeceğiz. Bugün bakın görüyorsunuz benim çiçeklerimin yaprakları çok güzel, sağlıklı. Şimdi sizlere bir çiçek göstereceğim. Eğer sizin kalanşolarınız da o şekilde olduysa bunun nedenini sizlerle paylaşacağım. Evet, bakın bu kalanşomu görüyorsunuz. Bu güzelliğimizin bu dalı sağlıklı. Yaprakları pırıl pırıl ve tomurcuk toplamaya başladı. Ama bu dallarına dikkatle bakarsınızsa hasta olduğunu görüyorsunuz. Bu pas hastalığı arkadaşlar. Bakın her tarafından sararmaya başladı. Uç kısımlarından bu hastalığa pas hastalığı deyiliyor. Bu nadir hallarda oluyor bitkilerinizde. Yer değişkenliği yaptığınızda, çiçeklerinizi hastalık kaptığında oluyor. Bunu bu şekilde kıracağız. Alt yapraklarına yayılmaması için, bütün dallarına yayılmaması için sağlıklı yaprak olan yere kadar koparacağız. Bakın alt yaprakları sağlıklı, pırıl pırıl. Bu şekilde koparacağız. Görüyorsunuz sağlıklı dalı da hastalanan dalı da. Bunu da koparacağız. Yaprak dökülmesi oluyor ya kalanşolarımızda, elimizi dokundurduğumuzda bütün yapraklarını tökmeye başlıyor. Şu an bu yapraklarını dökmesi çok erken. Biraz hastalık yayıldıktan sonra dökecek arkadaşlar. O yüzden bunu koparacağım. Yayılmaması için budayacağım. Eğer sizin kalanşolarınız da bu şekilde durumla karşılaştığınızsa da kalanşolarınızı budayın arkadaşlar. Budayın ki bütün dallarına yayılmasın. Yeniden sürgünlenip güzel çiçek açabilecek. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.